Telefon tamircisi olur.
Elif Sinem vurma, telefon kırılacak. Niye vuruyorsun anneciğim?
Tamam koyuyorum.
Yaptın. Hii! Elif Sinem!
Sarıya boyayayım.
Ya ne yaptınız ya?
Murat telefon.
Dur ya Elif Sinem. Kırılmış ya.
<laughs> Midem bulanıyor, yemeyeceğim, karnım ağrıyor.
Murat bu kız gerçekten hasta olmasın ya.
Zeynep doktordan cevap mı geldi ya?
Ne diyor?
Elif Sinem ameliyat alacağız diyor.
Bak yine içi bulanıyor Murat. Bu iyi değil, biz bunu hastaneye götürelim. Apandist olabilir. Karnım ağrıyor diyordu. Hadi Elif annem gidiyoruz.
Ama çıkarın.
Hayır çıkarmayacağız, böyle gideceğiz.
Değil mi? Aa buldum.
Elif buraya gel. Yakaladık seni. Kaçma, buraya gel. Bak ya.
Kapıyı kilitledim artık yakalayamam.
Ne yapacağız biz şimdi böyle evde koştur koştur? Elif buraya gel. Murat yakalasana ya.
Kaçıyor kaçıyor.
Eyvah. Elif'i gördün mü?
Yo, buradan kocaman mavi önlüklü biri vardı. O Elif miydi ki?
<laughs> Elif dedim anneciğim gelsene ya. Murat. Elif Elif Elif. Hadi okul zamanı, günaydın. Elif. Aa. Nerede bu kız ya?
Anne.
Hah, anneciğim hadi okul zamanı, kalk hadi. Aa, hala esniyor, gözlerini açamamış. Çok yaşa. Elif çok yaşa, iyi misin anne?
Anne çok hastayım, ağzım burnum yanıyor, çok hastayım.
Elif sadece hapşurdun, ne yapıyorsun? Kalk hadi. Bak ya bak bak hadi kalk uyan.
Midem bulanıyor, boğazım ağrıyor.
Aynen aynen. Aynen.
Elif okula gitmemek için mi yapıyorsun? Gel bakayım ateşine bakacağım.
Hayır.
Dur bakayım ateşin var mı? Ee, ateşin de yok, gayet iyisin.
Var anne, var.
Elif Sinem gayet iyisin, ateşin falan yok. Gel bakalım şurada okul çantan. Heh, okul çantan da hazır. Hadi okul zamanı, okula gideceksin, al şunu.
Hayır.
Elif. Ya niye böyle yapıyorsun?
Çünkü hastayım, karnım ağrıyor, anlamıyorsunuz.
Kes lan amına kodumun oğlu.
Elif Sinem sen ne zaman okula gitmek istemesen bir karın ağrısı çıkarıyorsun diğer çocuklar gibi. Ben inanmıyorum sana. Hadi kalkar mısın lütfen?
Gitmeyeceğim.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Hadi kalk, çantan da hazır, okula hadi.
Ya ilk ders beden zaten yorulmak istemiyorum, hoca koşturuyor.
Bir şey olmaz, hadi sabah sporu olur hadi. Al bakayım çantanı. Tıpış tıpış aşağı hadi. Hadi hadi kahvaltı hazır hadi.
Hayır.
Eyvah Elif yine başladı ya. Neren ağrıyor? Göster bakayım tam olarak. Neren ağrıyor?
Buram, buram. Ay buram ne? Buram, buram.
Başka?
Saçımın uç tellerine kadar.
Siktir lan.
Elif abartsaydın anneciğim. Saçın uç tellerine kadar mı ağrıyor? Karnın mı ağrıyor? Hadi kalk.
Okula gidersen bunu da götür.
<laughs> Elif onu niye götürüyorsun ya? Yürü bırak onu da hadi yürü. Yürü.
Hayır.
Sen beni var ya caydırmak için yapıyorsun. Yemin ederim yıldırma psikolojisi uyguluyorsun. Buraya gel. Ağacı daldı gidiyor ya. Elif çantanı al. Çantanı şaşkın gel buraya. Kızım ağaçla okula gidilir mi? Çantanla gideceksin. Al şu çantanı.
Hayır, okula açla gideceğim.
Ben bu kızla ne yapacağım ya?
İçinde kalemim var, şekerim var.
Elif. Hadi biraz önce hastaydın ya, yürü.
Anne gerçekten hastayım, anlamıyor musun ya?
Hayır Elif Sinem inanmıyorum.
Of, of.
Allah Allah.
Baba ben çok hastayım, annem inanmıyor. Boğazım ağrıyor, karnım ağrıyor.
Murat baksana ateşi var mı?
Yok ateşte yok ya kızım.
İşte gitmemek için hangi ödevini yapmadın da acaba okula gitmemek için sen böyle kıvırıyorsun?
Hiçbir. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaş.
Bugün
A V M'de yasak olan her şeyi yapıyoruz.
ne de yasak olan her şeyi yapıyoruz.
İhlal ediyoruz. Hadi gidiyoruz.
Mesela bu taştan atmak yasak. Yapıyor.
Hayır, o kadar da değil.
Aynen.
Hayır, hayır.
Tamam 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 atma atma.
Etrafa zarar vermek buna dahil değil.
Atma.
Bak Elif Sinem atmadı, sen attın Murat.
Atma.
Hadi gidiyoruz. Dur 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 dur.
Bir de beş altı sefer dönmek.
Arkadaşlar döner kapıyla oynamak yasak. Hadi Elif, Murat. Hadi. Şu an şuradan da görünmem avantajımız var. Güvenlik orada.
Ben çıkıyorum.
Elif Sinem ya çıkma. Çıkma hayır. Sinem A V M'de gezerek bir şeyler yemek yasak anneciğim.
Evet arkadaşlar, bu bir tane yasağımız ve şuradaki koltuklara oturmak yasak.
Hepsini deniyoruz hepsini. Aa, burada da bir sürü varmış.
Hepsini deneyeceğiz.
Hadi önce bunları deneyelim gel. Önce bunlar koş koş.
Ya. Bizi var ya alıp atacaklar A V M'den arkadaşlar. Bak ya bak bir de bozdun ya. Dikkat et düşeceksiniz.
Eskiden Evet.
Şark köşesi mi burası? Burada şark köşesi var. Şurada kanepeler var. Koşun koşun. Gel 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 kanepelere. Elif orada değil, gel gel. Kız ne yapıyorsun? Bir de patenle geziyor. Yalnız güvenlikten nasıl kaçtık biliyor musunuz arkadaşlar? Bir aile geldi. Onlar X-ray cihazından geçerken biz kaçtık.
Evet bu ürünleri kesinlikle oturmayın diye.
Vay canına.
Ne diyor bu?
Evet, bu koltuklara oturmak da yasak.
Ama biz yasakları çiğnemeye geldik.
Yeni ürün, gördüğünüz gibi oturmak yasak.
Ne yapayım?
Oturmak yasak yazmışlar.
Çabuk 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 şöyle tekrar.
Murat kaç kaç kaç.
Saçma sapan
Ay, mağazadan biri çıktı Elif, koş. Şimdi ne yasak biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Güvenlikten güvenlikten kaçacağız.
Merdivenle merdivenle.
Bak A V M'nin içinde bir sürü güvenlik var.
Evet. Ve arkadaşlar her güvenlikten patenle kaçacağım. Ve yemek yiyorum. Bir de.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar yürüyen merdivene patenle ve tekerli şeylerle binmek yasak. Ve biz onu yapacağız.
Ve aynı zamanda yürüyen merdivene ters binmek yasak. Elif Sinem patenle binerek ihlal edecek. Murat da ters binerek ihlal edecek.
Hayır, ben değişik bir ihlal yapacağım, oturacağım buraya.
Ha? Düşeceksin, ne yapıyor Murat?
Elif gel, Elif gel.
Ters binmek yasak.
Spor yapacağız, spor.
Ters binmek. Elif sen dur, sen dur. Sen dur, yukarıda bizi bekle. Tamam neyse.
Arkadaşlar iki tane yasak. Bunlara böyle vurmamak yasak. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oyuncaklara parasız biniyoruz.
Hadi. Parasını.
Şimdiki yasak şey oyuncaklara kart basmadan binmek ve biz burana, buna bineceğiz.
Elif ne yapacaksın? Turnikenin üzerinden mi atlayacaksın? Elif dikkat et, Murat yardım etsene. Eyvah eyvah, kimsecikler de yok burada. Geç bin. Murat sen de geçecek misin? Sen şuradan geç, gel gel.
Ben direkt yasağı mı?
Oh.
Elif onu kapatma, geri açamayız.
Elif, Elif.
Eyvah kaldın orada.
Elif kaldı orada ha.
Kaldı.
Kaldı Elif kaldı. Yakalandık. Arkamızda kim var? İnşallah.
Kim diyorum?
Evet, yardıma geldiler. Yakalandık arkadaşlar. Arkadaşlar yakalandık ama bizi kurtardılar ve hiçbir şey demediler.
Evet. Ver.
Şimdi nereye gidiyoruz? Biraz da yemek bölümüne gidelim. Yemek bölümünde restoranların arkasından giriş yapmak yasak.
Evet.
Yapamıyorum.
Biz yasak olan her şeyi yapacağız, top istiyoruz buradan, para ödemeyeceğiz değil mi? Yasak çünkü.
Para ödemeyeceğiz diyor Elif.
Para ödemek yasak ama ödeme yapmamız lazım. Top atmamız lazım.
Bana bekliyor.
Para ödemeyeceğiz mi?
Evet, para ödemeyeceğiz.
Ama veriyorlar topu şu an arkadaşlar.
Tamam aldık, şu anda yasakları çiğniyoruz ya biz.
Ben de.
At.
Bir şey. Arkadaşlar geçen Elif Sinem'in zoruyla ben buna bindim ve mahvoldum. Bir daha binmeyeceğim.
Oh.
Hadi.
Vay canına!
Evet arkadaşlar.
Başka yasaklara gidiyoruz.
Arkadaşlar ihlal.
Evet, on iki yaş küçük ama biz bineceğiz.
on iki yaş üstü küçükler için uygun değildir
Şu anda kimse yok.
Ben
diyor.
Ben bineceğim, ben
ben
çalışmayacağım hemen, tamam mı?
Elif Sinem dokuz yaşında şimdi ihlal ediyor ve biniyor.
Hadi.
Yanında da on iki yaşında bir arkadaşımız olacak. Hadi geç bakalım.
Patenim var ama benim.
Elif Sinem. Patenle binmek de yasaktı.
Bana ne amına koyayım?
Elif Sinem mikrofonunu alayım anneciğim. Ver bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Elif Sinem yasak olmasına rağmen bu oyuncağa binecek. Ve oyuncak çalıştı. Elif Sinem bir yasağı daha ihlal etti arkadaşlar. Bakın.
Görevliler gitti ve giriyoruz. Gel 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 gel.
Elif dikkat et, kimse görmesin. Biri mi var?
Personel harici girmek yasak diyor. Kapıyı da kapattı. Ne yapalım? Şuraya saklanalım.
Allah'ım kapıyı da kapattı.
Saklanalım.
Kapıyı kapat.
Gel şuraya saklanalım.
Onlar gittiğinde.
O gittiği zaman gideriz.
Şuradan mı?
Gel gel.
Evet evet dur.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aa, buraya da geldi.
Burayı da kapattı.
Burayı da kapattı.
Ne yapacağız biz?
İçeriye giremiyoruz. Eyvah eyvah.